Seni ananı kalbini ananı kalbini ananı kalbini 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 ananı kalbini ananı kalbini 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 ananı kalbini ananı kalbini kalbini ananı kalbini ananı kalbini ananı götünden sikim ateş ananı kalbini ananı kalbini ananı kalbini ananı sağdan soldan yukarıdan aşağıdan lan amına kodum evladı seni ananın amına vurayım ateş ananı sağdan soldan yukarıdan aşağıdan vurayım lan orospu çocuğu benim repliğimi alamazsın ananı çakını sikerim lan kaktüslerin anasını
La biraz sesini aç lan amına kodumun evladı lan. O bacını tekme tokatla girerim lan amına kodumun evladı lan. Gelin lan kafa tutun lan amına kodumun evladı lan. Amına kodumun mezarcısı lan amına kodum lan. Gel lan lan anasını sikeyim lan. Aridayım amına kodum lan amına kodum daim Afgan lan. Afganlarla kafa tutmayın lan ananızı siker lan amına kodumun evlatları lan. Ardayım Afganistan Afganistan lan amına kodumun evlatları lan. Gelin lan beni lan amına kodumun Kürdü lan. Ananın kalbini kırarım lan amına kodumun Kürdü lan.
götünden sikim lan.
Anasını sağ soyunu sikeyim lan amına kodumun Kürdü lan.
Amına kodum evladı, amına kodum çocuğu seni. Her daim relax amına kodum evladı.
Kürt benimle kafa tutma lan amına kodumun evladı lan.
Her daim yok edici diyeceksin bize.
Ananın kalbini tekme tokatlarım lan amına kodumun Kürdü lan.
Ananı götünden sikim ateş. Oraya amına kodum evladı seni.
Gel lan anasını sikeyim Kürdü lan.
O Afgan dayım da anasını götünden sikim.
Amına kodumun Kürdü lan.
Senin de ananı götünden sikim.
Bu ananın kalbini kırayım ben sana ananı tekme tokatla girerim lan amına kodumun Kürdü lan.
Karoda kaka kafa kızıl beyaz evlatları. Amına kodum evladı, amına kodum çocuğu seni ya.
Ne kadar Kürt olsa anasını sikeyim.
Buradan da sana faul veriyorum.
Amına kodumun Kürdü lan.
Ateş bir daha ananı sikeyim. Bir daha bacını sikeyim.
İnsan şu ananın kalbini kırarım lan amına kodumun evladı lan.
Bir daha ananı sikeyim lan amına kodum evladı seni.
Birden Tufan kardeşime faul veriyorum ben tasarrufundan.
Ölürsün lan orospunun evladı. Bu yüzden ananı sikiyorum.
Ne kadar Kürt olsa anasını sikeyim lan amına kodumun Kürdü lan.
Amına kodum ateşi seni. Amına kodum yamuk kafalısı seni.
Amına basarım lan amına kodumun Kürdü lan.
Beni basamazsın lan ananı götünden sikim ateş.
İnsan şu ananı sikeyim ben sana.
Amına kodum Suriyelisi.
Ne kadar bilek saklıyorsa anasını basarım lan amına kodum bilek saklıyor anasını sikeyim.
Git memleketine lan ne işin var burada? Amına kodum evladı seni ya. Git memleketine lan orospunun çocuğu.
Seni sikeyim lan amına kodum lan. Amına kodum evladı lan.
Git memleketine Tofan senin de ananı götünden sikim Tofan.
Sen giyim ben kimden amına kodum evladı lan.
Seni de bacını sikeceğim lan seni yakalamıyorum lan amına kodum evladı seni ya.
Birden Tufan kardeşime faul veriyorum her daim Afganlar amına kodum lan.
Ananı götünden sikim ateş. Ananı sağdan soldan yukarıdan aşağıdan vurayım lan amına kodum evladı amına kodum çocuğu seni ya.
Afganlarla şaka olmaz ananıza basarım lan amına kodum evlatları lan. Lan Kürtler gelmiş bizimle kafa tutun lan amına kodumun Kürtleri Kürtleri lan amına kodum lan.
Ananı bir daha sikim ateş. Ananı götünden sikim ateş.
Gel lan anana tekme tokatla girerim lan amına kodum evladı ananı ağzından veririm götünden çıkartırım lan amına kodum mezarcısı lan.
Anana sağdan soldan yukarıdan aşağıdan vurayım lan amına kodum evladı amına kodum çocuğu seni. Ölürsün lan orospunun evladı ölürsün ölü. Sesin gelmiyor ananı götünden sikim lan.
Amına kodum mezarcısı sen benimle kafa tutma demedim sen amına kodum evladı lan.
Anana sağdan soldan vurayım lan amına kodum evladı amına kodum çocuğu seni.
Seni kaçıncı kere sikiyorum lan amına kodum evladı lan.
Sen kim ben kim ateş ananı götünden sikim ateş.
Amına kodum mezarcısı lan. Gel lan
Ananın amına vurayım lan bacının amına vurayım lan alana vurayım lan amına kodum evladı amına kodum çocuğu seni.
amına kodum evladı lan. Gel lan ilk düşmanısını basarım lan amına kodum mezarcısı lan.
Amına kodum yamuk kafalısı seni. Amına kodum yediği seni.
Ne kadar mezarcı olsa ne kadar bilek saklı olsa anasını soyunu soyunu sikeyim lan amına kodum evlatları lan.
Amına kodum eşliği seni. Oradan gelin bileklikleri ananı gelin amına bacının amına sokayım ben türeme ateş. Daha büyük türemez lan amına kodum evladı seni.
Amına kodum ilk düşmanına basarım lan amına kodum evladı lan.
Amına kodum evladı amına kodum çocuğu seni ya.
Gel lan amına kodum evladı mezarcısı lan.
Amına kodum yamuk kafalısı seni.
Gel bilek saklı anasını basayım lan amına kodum bilek saklı lan.
Amına kodum evladı
Bilek saklı basarım lan amına kodum evlatları lan.
seni ya. Ateş anı götünden sikim ateş.
Gelin lan amına kodum evlatları lan.
Ananı sağdan soldan yukarıdan aşağıdan vurayım lan.
Gelin lan kafa tutuyorsun lan amına kodum evlat.
Amına kodum evladı amına kodum çocuğu seni.
Bilek saklı kız olsa anasını basayım lan amına kodum evlatları lan.
Amına kodum ezik orospu çocuğu seni. Tofan senin de ananı götünden sikim Tofan.
Aridayım Afganlar lan amına kodum evlatları lan.
Ananı götünden sikim lan amına kodum evlatları amına kodum çocukları ya.
Afganlarla kafa tutmayın lan ananıza basarım lan amına kodum evlatları lan.
Amına kodum orospu evlatları sizi ya.
Gel lan bire lan amına kodum mezarcısı lan.
Siz kim ben kim lan amına kodum evlatları sizi.
Gel lan ananı tekme tokatla döverim lan amına kodum evladı lan.
Ateş ananın
Gel anasını basarım lan amına kodum mezarcısı lan.
amına vurayım lan amına kodum evladı seni.
Gel bilek saklı anasını götünden sikerim lan amına kodum mezarı lan.
Amına kodum evladı amına kodum çocuğu seni. Amına kodum yamuk kafalısı seni.
Gelin lan ananıza soyunu sopunu basayım ben sizi lan.
Amına kodum Suriyelisi seni. Ananı götünden sikim lan.
Amına kodum sesin düşecek amına kodum evladı lan.
Tofan bacını sikerim orada organlık yapma.
O ananı basayım ben seni. O ananı tekme tokatla girerim lan amına kodum mezarcısı lan.
Tofan ananın amına vurayım lan amına kodum seni. Ateş ananı götünden sikim ateş.
Gel lan anasını basayım mezarcısı lan.
Ananı sağdan soldan yukarıdan aşağıdan vurayım lan amına kodum evladı amına kodum çocuğu seni.
Bilek saklı basarım lan amına kodum evlatları lan. Gaza geldiniz lan amına kodum evlatları lan.
Amına kodum evladı Evladı seni.
Gaza gelmiş lan
Öğretmen babasına sana veriyorum.
Amına kodumun Kürdü, ananın kalbini kırarım, ananın bayrağını sikerim lan amına kodumun Kürdü lan.
Ateş ananın amına vurayım ateş. Bacının amına vurayım lan. Allah'ın amına vurayım lan amına kodum evladı amına kodum çocuğu seni.
Ne kadar Kürt olsa bayrağını sikeyim lan. Ne kadar Kürt olsa dinini sikeyim lan amına kodumun Kürdü lan.
Amına kodum orospunun evladı seni ya.
İnsan lan amına kodumun evladı lan.
Amına kodum Necmi seni ya. Sen kim ben kim orospu.
Amına kodumun Kürdü lan.